Memduh Şevket Esendal'ın Ulus Gazetesi 23 Ocak 1949'da yayınlanan Komiser Öyküsü. Bir kış günü akşamı kar sepeliyor. İstanbul'da Odabaşı taraflarında bir polis karakolu. Kira ile tutulmuş iki katlı ahşap bir ev. Birkaç ayak merdiveni çıkıp gece gündüz açık duran kapıdan içeri girince darca bir aralıkta bulunursunuz. İki yanda kapılar. Soldan birinci kapı komiserin odasının kapısı. Komiser uzun boylu, gür kaşları altından biraz derinden bakan ufacık kara gözlü, uzunca bıyıklı, 50 yaşlarında kadar görünür, kuru, karayağız bir adam. İzin günüymüş. Sofulardaki evinden çıkmış, nokta yerlerini gezerek buraya kadar yürümüş, yorulmuş, ıslanmış. Odasına girince çamurlu çizmelerini çektirdi, terliklerini giydi, saç mangala sobadan ateş çıkartıp odanın ortasına koydurdu. Kendi de bir sandalye alıp mangalın başına oturdu. Sigarasını içer, sobayı karıştıran polisle de konuşurken kapı vuruldu. İçeriye bir polisle 20 yaşlarında kadar bir delikanlı, başına yün bir atkı almış bir genç kız girip sıra ile dizildiler durdular. Komiser hiç istifini bozmayarak gelenleri birer birer gözden geçirdi. Polis Susurluklu Hafız Cemal Efendi, 40 yaşlarında kadar, orta boylu, irice kafalı, bir yanına biraz eğri duran bir adam. Hafız olduğu da yüzünden belli. Anası bunu pek genç yaşlarında evlendirip Kirmastı'dan bir meyzinin kızını almıştı. Kız ancak 20 gün kadar Hafız ile kaldıktan sonra babasının evine kaçtı. Sonra da başka birine vardı. Bu Hafız da bir daha evlenmek istemedi. Şimdi karakolda yatıp kalkıyor, bir odası bile yok. Hafız'ın getirdiği delikanlı iyi yüzlü bir genç. Kız da öyle. İkisi de korku ile komiserin yüzüne bakıyorlar. Şimdiye kadar karakola girmemiş, bir komiser karşısına çıkmamış adamlar oldukları yüzlerinden anlaşılıyor. Bunların üçünü de süzdükten sonra komiser, memur efendi, söyle bakalım" dedi. Komiser söyle deyince polis yutkundu, hafifçe iki yanına sallandı, gözlerini de kapayıp, "Efendim" dedi, "bu kız ile bu erkek sokakta alenen öpüştüler." Komiser beklemediği bir söz işitmiş gibi kaşlarını kaldırıp gözlerini açarak "Öpüştüler mi?" diye sordu. "Evet efendim, öpüştüler. İlkin bu kız bu oğlanı öptü. Sonra da bu oğlan bu kızı öptü."
Allah Allah, neler de işitiyoruz. Ancak memur efendi, yanlış bir şey söylemeyesin. İlkin delikanlı öpmüş olmasın? Yok efendim. İlkin kız öptü. Ben köşenin başındaydım. Hava karardığı için onlar beni görmediler. Ha, demek ilkin kız öptü ha? Evet efendim. Sonra da delikanlı kızı öptü, öyle mi? Öyle efendim. Aralarında bir çekişme, bir kavga yahut bir zorlama olmadı mı? Olmadı efendim. Ha, uslu uslu bu durdu bu öptü. Sonra da bu durdu öteki öptü, öyle mi? Öyle efendim. Demek alacak verecek kalmamış. Hesap tamam. Sonra ne oldu? Efendim gene yollarına gidiyorlardı, ben çevirdim. Ha, demek birlikte gidiyorlarmış. Evet efendim. Ben sandım ki bunlar sokakta birbirlerine rast geldiler de kız sarkıntılık edip delikanlıyı öpmeye kalktı. Oğlan da ne yapsın? Gece karanlık, sokak boş. Kolay mı? Senin oralarda olduğunu bilseydi belki can kurtaran yok mu diye bağırırdı. Ancak memur efendi, sakın bunlar kardeş mardeş olmasınlar. Birbirlerini andırıyorlar. Bilmem efendim, isterseniz sorayım. Sor ya, öğrenelim. Polis delikanlıya siz kardeş misiniz diye sordu. Delikanlı değiliz dedi. Değillermiş efendim. Komiser, ha, belki bir mahalle çocuklarıdır da öpüşecek yer bulamamışlardır dedi. Sorsana bakalım, bir mahalle çocukları mıymışlar? Polis sordu. Bir mahalle çocuğu imişler. Bir evde de oturuyorlarmış. Eh memur efendi, iş anlaşılıyor. Ev kalabalıkçadır. Sokağı daha elverişli bulmuşlardır. Dur bakalım. Şimdi anlarız. Sen delikanlı. Söyle bakalım adın nedir? Delikanlı Hasan dedi. Babanın adı nedir? Murat Usta. Ne iş yaparsın? Kazlıçeşme'de Aslan Deri Fabrikası'nda çalışırım. Nerede oturursun? Taceddin Mahallesi Tuzcu Çıkmazı 4 numarada. Bu kızdan senin bir davacılığın var mı? Yoktur. İyi ama bak seni sokakta öpmüş. Öptü efendim. Zorla mı öptü? Yok, benim rızalığımla. Kıza bakarak senin bu Hasan'dan bir davacılığın var mı? Kız korkudan, şaşkınlıktan komiserin sözünü anlamadı. Hasan'a baktı. Hasan kıza benden bir davacılığın var mı diye soruyor dedi. Ne davacılığı? Seni öptüm diye. Kız anlamadı, dudağını büktü. Yok dedi. Komiser biraz düşündükten sonra delikanlıya hele sen şu işi bir ağız tadıyla anlat bakayım dedi.
Efendim, ablamın çocuğu olmuştu. Biz gidemedik. Bu bana dedi ki, neredeyse ablanın 7 döşeği kalkacak, biz gidemedik, ayıp oldu. Sen izin alsan da bugün gitsek. Ben yalnız gidemem, korkarım. Komiser delikanlının sözünü kesti. Demek bu da ablanı tanıyor dedi. Tanımaz mı? Görümcesi. Ne? Görümcesi mi? Bu kız senin karın mı? Karımdır efendim. Bak memur efendi, karısıymış. Şu bizdeki dalgınlığa bak. Bahtiyarlığın bu kadarına içimiz inanmamış. Soruyoruz soruyoruz da karı koca mısınız diyemiyoruz. Ne dersin bu işe memur efendi? Cemal, komiserin bu işi hafif tutmasına, alay etmesine gücenmiş olacak ki, karısı olsun efendim, sokakta öpülür mü dedi. Komiser, mangalın kulpuna sokulu maşayı alıp ateşleri düzelterek, karısına göre dedi. Öylesi vardır, karanlık odada bile öpülmez. Komiser delikanlıya, ha anlat sonra ne oldu diye sordu. Bu bana öyle söyledi. Ben de bugün izin aldım. Öğle paydosunda eve geldim. Bu hazırdı. Ben de giyindim çıktık. Çapa'ya yürüdük. Oradan tramvaya bindik. Çarşı kapıda indik. Çocuğa hediye aldık. Oradan Süleymaniye'ye yürüdük. Dönüşte Beyazıt'tan tramvaya binecektik, binemedik. Gelen araba dolu geldi. Bu dedi ki, ben kalabalıkta sıkılıyorum, yayan gidelim. Yorulacak ama istiyor. Yürüyelim dedim. Aksaray'a indik, oradan Yusufpaşa'dan vurduk geliyoruz. Ben eniştemin taklidini yapıyorum. Bu da gülüyor. Haseki'yi geçtik, bu bana. Hasan, biliyor musun? Şimdi canım ne istedi diye sordu. Ne istedi dedim. Bu su muhallebisi sever. Su muhallebisi alalım diyecek sandım. Sapalım, Şehremini'den alırız diyecektim. Bu seni öpmek istedim dedi. Bakındım, sokaklarda kimseler yok. Bırak şimdi. Yürüyelim, eve geç kaldık dedim. Evde yemeğim hazır, bir ısıtacağım diyor. Biraz daha yürüdük, gene bu. Ne olursun, dur biraz öpeyim, canım istedi dedi. Belki de iki canlıdır dedim. Durdum, gel öp dedim. Bu sarıldı, iki yanağımdan öptü. Sonra benim de içimden geldi. Dur bari ben de seni öpeyim dedim. Bu başındaki atkıyı yanaklarından çekti. Öp dedi. Ben de bunu öptüm. Bu polis efendi oradaymış. Bizi görmüş, çevirdi getirdi. Komiser delikanlıya, sen bu kızı öptükten sonra bağrına basıp yüzünü yüzüne sürerek sen benim karım değil canımsın dedin mi? Demedim.
Demeliydin, değil mi memur efendi? Bilmem efendim. Bilmelisin. Allah verdiği gün değerini bilmezsin. Değerini bildiğin gün de Allah vermez. Gün gelir ki yalvarsan bu seni öpmez. Öpecek olsa yalvarırsın ki öpmesin. Bucak bucak kaçarsın. Hele haram tadı tatmışsan. Ne yapmalı erenler? Bunu yazan da böyle yazmış. Değil mi memur efendi? Evet efendim. Güzel ama memur efendi, sen konuşurken niçin gözlerini kapıyor iki yana da sallanıyorsun? Söyleyeceğin sözleri ezberden mi okuyorsun? Polis sustu. Komiser, farkında değil misin dedi. Değilim efendim. Komiser biraz düşündükten sonra, memur efendi, ne yapacağız şimdi bunları diye sordu. Cemal, komiserin bu sorgusunu bekliyormuş. Sevindi. Gene gözlerini kapayıp iki yanına sallanarak, efendim, mevcuden sevk eder, ikametgaha rapt ederiz. Sonra? Sonra gider adliyeye. Kelepçede vurur musun? Polis sustu. Komiser gene sordu. İkisini de mi dedi. İkisini de. Bu delikanlının ne suçu var? Issız bir yerde sarkıntılığa uğramış. Efendim o da öptü. Ne yapsın? O kadar öcünü almasın mı? Polis, bilmem efendim dedi. Bilmezsin ama öğrenirsin. Bu adamlar kanlı mı? Katil mi? Hırsız mı? Bunlar kendi işlerinde güçlerinde aile adamları. Bunlar memleketin temeli. Biz gece gündüz bu sokakları bekliyoruz ki kimse bunları rahatsız etmesin. Ama karısı kocasını öpmüş. Yahut karısı değil de komşu kızı. Başını yarıp kolunu kırmamış ya. Sen iştahını saklar. Eğer bunları günün birinde evlerine kavga ederek gider görürsen, çevir kerataları, tıkayım deliğe. Arkalarından bir de zabıt. Huzuru umumiyeyi ihlal ettiler. Görsünler günlerini. Okuyanlar da aferin desinler. Yoksa böyle genç karı koca İstanbul'un ıssız bir bucağında gece yarısında değil de köprü başında halkın da içinde öpüştüler diye mahkemeye yollanır mı? Ne bilirsin? Başları darda kalmıştır. Polisin gözü her yere bakar ama istediğini görür. Polis dediğin ağır olur ve karlı olur. Ya bunlar namuslu ana baba çocukları. Biz bunlardan özür dilemeliyiz. Sonra da bunları kapıdan bırakıp arkalarından bakmamalıyız. Anladın mı? Komiser bunları söyledi. Ayağa kalktı. Delikanlıya haydi oğlum dedi. Bak memur efendi sizi kapıdan bırakacak, arkanızdan da bakmayacak. Anladın mı? Rahatınıza bakın. Geceler hayırlı olsun.